Herkese merhaba. Yeni haftanın gelişmelerine değinmeden önce kısaca geçtiğimiz haftayı hatırlayacak olursak, Powell'ın Cato Institute'daki açıklamalarında enflasyonla mücadelede şahin görüşünü koruması ve Goldman Sachs'ın Eylül toplantısındaki arttırım beklentisini 75 baz puana, Kasım toplantısında da 50 baz puana yükseltmesine rağmen Fed'in kararlı tutumunu destekleyen ISM Servis Endeksi resesyon endişelerinin ötelenmesine neden oldu. Resesyon baskısını bir nebze olsun üzerinden atan piyasalarda da haftanın ikinci yarısı tepki yükselişleri etkili oldu. S&P 500 hafta başında belirttiğimiz 3915 Fibo desteğinden bulduğu destekle 3 seans üst üste yükselirken haftalık kapanışı 50 ve 100 günlük ortalamaların üzerinde gerçekleştirdi. Tüm sektörlerin destek verdiği tepki yükselişine paralel S&P 500 ve Nasdaq haftayı 3.6 ile 4.1'lik yükselişlerle sonlandırdı. Hisse bazlı hareketlerde ise biyotek şirketlerinden Regeneron Pharma göz tedavisiyle alakalı iki denemesinin başarıyla sonuçlandığını açıklamasının ve paralelinde analistlerin hedef fiyat beklentilerini yukarı çekmesinin etkisinde haftayı %24 yukarıdan kapattı. Hava yollarından United Airlines'ın 3. çeyrek ciro beklentisini devam eden kuvvetli talebe paralel hafif yukarı revize etmesiyle Covid'in olumsuz etkilediği cruise şirketlerinden Royal Caribbean %15'in üzerinde değer kazandı. S&P 500'de haftanın kaybedeni ise Berkshire'in %20 paya sahip olduğu enerji şirketi Occidental Petroleum oldu. Occidental sene başından bakıldığında ise halen %126'lık yükselişle açık ara S&P 500'de en fazla kazandıran hisse konumunda. Yeni haftaya başlarken endeks vadeli kontratları yatay seviyelerden işlem görmekte. 75 baz puanlık faiz arttırımının ana senaryo haline geldiği 21 Eylül'deki FOMC kararı öncesi sessiz döneme girmiş olmamız nedeniyle Fed başkanlarının açıklamalarından bu hafta yoksun kalacağız. Makro tarafta piyasalar açısından haftanın en kritik gelişmesi ise Salı günü Türkiye saatiyle 15.30'da açıklanacak olan Ağustos ayı tüketici enflasyon verisi olacak. CPI'deki beklenti aylık bazda binde birlik düşüş, yıllık bazda ise %8'lik yükseliş şeklinde. CPI özelinde Ağustos ayında gerilemeye devam eden enerji fiyatlarının etkisinde veride bir önceki ay olduğu gibi genel beklenti düşüş trendinin devam etmesi yönünde. İkincil öneme sahip Michigan Öncü Beklentiler Endeksi ise haftanın son işlem günü Türkiye saatiyle 5'te açıklanacak. Bilançolar tarafında piyasalar üzerinde sınırlı etkisi olabilecek Oracle ve Adobe'un son çeyrek rakamlarını açıklayacağı hafta, kurucusu Schultz ardından yeni CEO'suyla beraber operasyonlarını yeniden yapılandırmakta olan Starbucks'ın salı günü gerçekleştireceği yatırımcı gününde açıklayacağı stratejileri 200 günlük ortalamasını test eden hissedeki hareketliliğin devam etmesine neden olacaktır.
Teknik olarak bakıldığında 3915'teki Fibo desteğinden gelen tepki alımlarıyla haftayı 50 ve 100 günlük ortalamanın üzerinde kapatan S&P 500'de ilk direnç seviyesi olarak 4088'deki 1 yıllık Fibo ve ardından 4100'deki Bollinger orta bandı takip edilmeli. Bu seviyelerin üzerindeki kapanışlarda endeksin 4275'teki 200 günlük ortalamasına kadar önemli bir direnç bulunmamakta. Alt tarafta ise 4030'daki hareketli ortalamanın altındaki kapanışlarda S&P 500'ün 3915'teki Fibo desteğini tekrardan test etmesi ise kaçınılmaz olacaktır. Herkese şimdiden piyasalarda bol şanslar ve bol kazançlar.